Faizuhun, önce nasihat ver. Ya bak işte biz yıllardır beraberiz, çoluğumuz var, çocuğumuz var, çevre işte yapma etme falan. Tamam. Ama nasihat vermek de, nasihat verirsin ama artık yatağına giremezsin. Ondan sonra vadribuhunne, onu orada rahat bırak. Orada dövme manası verilmesi Arap dili bakımından imkan ve ihtimal dışıdır. Şimdi bizim Arap arkadaşları topladım, dedim ki bak burada darabe var, arkasından fein ata'nekum var. İtaatle darp bir araya gelir mi? Siz dövme, bütün tefsirler dövme diyor. Aa, bizim Cemal dedi ki ha şimdi tamam dedi. Hiçbir Arap artık buradaki darbe dövme manası asla veremez. Çünkü darbın, darp sonucu boyun eğen ikrah altında boyun eğmiştir. İkrah başkadır, itaat başkadır. Çünkü bu sonunda çok sayıda ayetler var. Sözlüklerin tamamında bu var. Orada darp kelimesinin de Arapçada en geniş anlamı olan kelimedir darp kelimesi. Bununla ilgili yazı inşallah Türkçe'ye çevrildi ama yayınlamadık. İnşallah ben bunu genişletiyorum. Orada görürsünüz yayınlandığı zaman. Ama Arapçası iyi olanlar bizim Hablullah sitesinde okuyabilirler bunu. Şimdi diyor ki Allahü Teala onları onlara dokunmayın. Yataklarına girmeyin, dokunmayın. Serbest, rahat bırakın yani onları. Fein ata'nekum, gönülden kendi e, kararlarıyla sizin isteklerinize boyun eğerlerse, nasihat ettiniz gel bozmayın falan, felâ tebu aleyhinne sebîle, o zaman başka bir yol aramayın. Ne? Yani ha, ben o, o, onurum kırıldı, ben de şimdi seni boşayacağım deme. İnne Allâhe kâne aliyyen kebîr, Allahü Teala yücedir, büyüktür. Fe in khiftum şikâka beynihima, baktınız ki iş ciddi, kadın razı olmuyor, ayrılmak istiyor. Olabilir. O zaman feb'atû hakemen min ehlihi ve hakemen min ehliha. Bir tane kadının ailesinden, bir tane de erkeğin ailesinden bir hakem gönderin. Bakalım burada belki kadına karşı bu adamın çok ciddi bir şeyi olabilir. Hakikaten zulmetmiş de olabilir. Bunun başka ayetlerde de var şeyleri. İn yurida ıslahan yuvaffikillahu beynehuma. Her ikisi de arayı düzeltmek isterlerse birinin isteğiyle olmaz. Zaten burada erkek istiyor. Bir önceki ayete göre. Kadın da tamam derse Allah aralarını düzeltir. İnna Allah kâne aliyyen neydi? İnna Allah kâne alimen habira. Öyle bitiyordu. Allahü Teala her şeyi bilir ve her şeyin iç yüzünden haberi vardır. Ayet-i kerime böyle.